Bildiğin yüzüyorlar. Ayağını sokalım.
Şapka var mı?
İzmir'den geldim. İzmir'de yaşıyorum normalde. Yok, daha önce gelmiştim bir sekiz yaşındayken. Ondan sonra uzun süre gelmedim. Tekrar geldik şimdi. Artık küçük bir kızım var sekiz yaşında, onu getirdik tekrar.
Ne güzel. Kızınız da aynı yaşta getirmişsiniz.
Evet, aynı yaşta getirdim.
Pamukkale değişmiş mi o günden bugüne?
Daha da güzelleşmiş, çok beğendik. Ee, aşağıdaki e, alanı da yenilemişler. Orayı da çok beğendik. Pamukkale zaten çok güzeldi. Aynı hatıralarımdaki gibi. Çok beğendim. Kızım da şimdi hatta yüzüyor burada havuzda. Çok güzel.
Buraya.
Tabii ki çok güzel. Mutlaka herkes gelsin.
Ayrıldım oradan o.
Pamukkale ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet.
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Ne yaptınız Pamukkale'de? Nereleri gördünüz?
Ee,
Ee, şu beyaz yerlerden tırmandık, tuzları.
tuzları, tuzları gördük.
Sonra burada yüzdük.
Ee, maden havuzunu gördük. Maden havuzunda yüzdük.
Ee, bir müzeye gittik.
Evet, çok güzeldi.
Evet.
Sıcak mı su?
Bayağı.
Bayağı bir sıcaktı.
Çok güzel yani, yıkanma suyu kadar, yıkanma suyu kadar.
Yani çok güzel. Hayatımda her zaman üşüyorum. Her duşa girdiğimde bu kadar sıcak bir su su isterdim yani.